Merhaba dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çanakkale'nin merkez ilçesine bağlı Tevfikiye köyündeyiz. 2018 yılındaki Troya yılı kapsamında Opet'in katkılarıyla burası bir arkeo köy haline getirilmiştir. Turizme kazandırılmıştır. Burayı birlikte keşfedeceğiz. Ama öncesinde destek olmak adına videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın dostlar. Şimdi hazırsanız son Troyalılar'ın yaşadığı Tevfikiye Arkeo Köyü birlikte keşfedelim.
Bayrak, emekli öğretmenim. Kendi köyüm Tevfikiye. Köyümüz son 3 yılda epey bir değişim yaşadı. Opet sayesinde görmüş olduğunuz değişiklikler son 3 yıl içinde yapıldı. Tabii bu köyümüz için büyük bir yenilik oldu. Çok şey kattığına inanıyorum. 2018 Truva yılı olması sebebiyle devletin bir bakış açısı artı Opet'in de bu konuda karşıda şehitliklerde yaptığı yatırımları bir benzerini de burada yapayım şeklinde. Bu iki güç birleşince köyümüze çok güzel katkıları oldu. Ekmek kapısı oldu. Eşim kurslara gitti. Burada görmüş olduğunuz eşimin kursu sonucu öğrendiği eserler.
Ziyaretçi sayınız da artış oldu mu?
Tabii ki, tabii ki. Şöyle söyleyeyim, Truva bizim köyümüzün sınırları içinde diyelim 500 metre. Ta ki işte 2018 yılında bizim köyümüz için bir devrim oldu diyorum ben.
Evet.
Ondan sonra şimdi pandemi dönemine denk gelmesi bir tabii aleyhimize bir durum yarattı. Şayet o pandemi olmasaydı ben iddia ediyorum Truva'ya gelen 300 bin kişi geliyorsa bunun 250 bini geçebilirdi köyümüzde. Şimdi kışa giriyoruz. Tabii yazın da biraz sonu geçti. Biz köylü olarak belki olayın herkes farkında değil. Hani 5-10 kişinin haricinde sahiplenilmedi. Ama biz bunun öncülüğünü yapmak istiyoruz. Ben kendi payıma üzerime düşeni yaparım.
Yapıyorum da.
Buranın insanları nereden gelmişler? Geçmişte nasıl kurulmuş bu köy?
Şöyle söyleyeyim, 140 yıl önce Osmanlı-Rus Harbi'nde, yani 93 Harbi diye geçer, Sultan Abdülhamid döneminde Bulgaristan Türkleri gelmiş buraya. Bizim dedelerimiz, biz köyün eskileriyiz, yani yerlisiyiz daha doğrusu. Ama köken olarak hepsi Bulgaristan'dan gelmiş.
Bulgaristan göçmenleri.
Evet, 140 yıllık bir geçmiş var köyümüzün. Cami vardı orada. Şimdi restore yapıldı işte aynı şekilde Opet tarafından.
Şu meydanın yanındaki mi?
Köşedeki, evet efendim.
Evet.
Meydanın yanındaki cami restore yapıldı. O da onun bir parçasıdır.
Bu Rum Usta'nın yaptığı cami o mu oluyor?
Kimin?
Rum bir usta tarafından cami yapıldı diyorlar.
Evet, aynen, evet.
Orası değil mi?
Rum bir usta. O zaman Yenişehir Rum köyüymüştü sahildeki köy. Daha sonra işte savaş sonrası göç oluyor, mübadele oluyor.
Troya Meydanı'nın yanında hemen şöyle Rum usta tarafından yapılan bir tarihi cami var. Evet. Rum usta tarafından yapılmış eski köy camisiymiş. Daha sonra Opet'in katkılarıyla burası yeniden düzenlenmiş ve turizme kazandırılmış. Burada da Troya Meydanı'nda eski Troyalıların heykelleri dikilmiş. Burası da Tevfikiye Kültür Sanat Merkezi. Buraya uğrayın arkadaşlar.
Klobi tatlısı savaş zamanlarından kalma çok eski bir tatlıdır. Tarihe dayanık, biraz Opet'in sayesinde biraz oynamalar oldu ama çok güzel bir tatlı çıktı piyasaya. Patentli bir üründür. Burada sadece ben yapıyorum. Yeşil elma alt zeminde tarçın ve balla karamelize ediliyor. İçeriğinde süt, irmik, lor peyniri ve susam var. Kesinlikle un, şeker, yumurta o tarz şeyler yok. Çok hafif bir tatlıdır. Elma, tatlı, naneyi üçünü de aynı anda yerseniz lezzeti yakalarsınız.
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Köye geldiğinizde Troya hatırası çektirmeyi unutmayın. Köy evlerinin hemen dış cephesine böyle o dönemin karakterlerini çizmişler. Zeus'un, Agamemnon'un böyle resimlerini çizmişler. Köyü ona göre restore etmişler. Hector'un kıyafetlerini giydim. Miğferi olmadı ama böyle idare edeceğiz bir şekilde. <laughs> Şimdi eski köy okulunun olduğu yerdeyiz. Burası pansiyon olarak kullanılıyor. Köye geldiğinizde burada konaklayabilirsiniz, kalabilirsiniz. Bir gün geçirebilirsiniz bu köyde. Burada da yine köy meydanında büyük bir köy camisi var. Köyde market, bakkal, birçok imkan var. Ne haber? Aferin sana ya. Aferin sana. Burada da yine sarmaşık kafe dedikleri köy kahvesi var. Köyün ilk girdiğinizde köy girişinde Atatürk büstü var. Hemen caminin yanında. Cumhuriyet Meydanı olarak geçiyor burası. Köyün altyapısı, sağlık ocağı, okulu, bu konuda bize bilgi verebilir misin? Köyde bir okul var mı?
Yani o okul şu anda yok.
Sağlık ocağı.
Okulumuz kapatıldı. Taşıma eğitime geçildi. Buradan Kumkale'ye taşınıyor öğrenciler.
Hı hı.
Sağlık ocağı, özel bir sağlık ocağı var.
Bu köylülerin temel geçim kaynağı nedir? Ne ile geçinir? Bu köylüler ne işle uğraşır?
Bu köyde tarım. Tarımla geçiniyor. Ama şu anda tarımı bitirdiler diyebilirim.
Neler ekerler, ne yaparlar?
Eskiden pamukçuluk vardı, pamukçuluk öldü. Pamuk olayı bitti. Bakla ekileri, bakla olayı bitti. Şu anda genelde ekilen domates var. O domates de bitme noktasında. Biber var, kavun var.
Bir de son zaman pirinç ekilmeye başlandı. Bir de ayçiçeği var.
Ağırlıklı tarım işiyle mi uğraşırlar?
O tarımdan başka bir gelir kaynağı yok. Birçok ufak çiftçiler tarımdan koptu artık. Yani yapamıyor yani. Girdiler arttı. Yerini icara veriyor, ortağına veriyor. Öyle yani.
Şu anda hiç kablo yok. Hepsi yer altında.
Altyapı bakımından nasıl?
Altyapı, altyapı hepsi tamam.
Hepsi tamam değil mi?
Hepsi tamam. Ne ceyran kablosu ne telefon kablosu.
Hiçbir şey dışarıda gözükmüyor.
Hiçbir şey yok. Hepsi gözükmüyor işte.
Evet. Hep altyapı yapılmış.
Evet. Şimdi şundan da 52 tane ev var bu şu
Hı. Bu eski evleri koruma altına mı aldılar?
koruma altında.
Hı.
Yani kendi başına gidip de yıkamasın bunu.
Yıkamaz da yer, bir şey de yapamaz.
Yıktırmıyor. Yapamazsın. Ha sadece üstünü belki restore edebilirsin yani.
Hı.
<clears throat> Bak bir tane bak.
Evet. Bunlar
Hani isterse burada yıkılır ama yıktırmıyorlar.
yok zaten taşların yapılışından şeyinden.
Tabii bak aynısı ileride de var bak. Bunu da ileride de gör.
Evet. Ama eski evlerin güzelliğine bakar mısın abi gerçekten?
İşte o yüzden zaten bunları hiç ellettirmiyorlar.
Tabii.
52 tane var bu köyde.
Şimdi betonarme evlere bak, bir de bu evin güzelliğine bak.
Evet.
Teşekkür ederiz abi verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Hemen Tevfikiye köyünün bulunduğu yerden gözüken ovanın ismi Batak Ovası diye geçiyor. 3000-4000 yıl öncesine kadar burası deniz seviyesi buralara kadar geldiği için daha sonra deniz çekildikten sonra çok verimli toprakların olduğu Çanakkale domatesinin en çok üretildiği ovalardan birisi burası. Antik çağda Truva Ovası olan bu ovanın ismi şu anda Batak Ovası olarak geçiyor ve Çanakkale domatesinin diğer ürünlerin en çok üretildiği ovalardan birisi. Tevfikiye köyünde de en çok Çanakkale domatesi ve kuru fasulye üretiliyor. Şimdi biz de gelmişken burada kuru fasulyesini alacağız. Kilosu 20 TL. Şu anda Troya Ören yerindeyiz. Buradan bir 500 metre, 1 kilometre ileride de Troya Müzesi var. Bugün zamanımız kalmadığı için sadece Troya Ören yerini göreceğiz. Şimdi Troya Ören yeri hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Dünyanın en ünlü antik kentlerinden biridir. Troya'nın önemi Homeros'un İlyada ve Odessa destanlarında geçen yer olmasında yatar. Bu destanlar Batı'nın ilk yazılı edebiyat ürünleridir. Aynı zamanda UNESCO tarafından koruma altına alınan dünyadaki en önemli antik kentlerinden birisindeyiz. Troya'da yapılan kazılarda 9 kültür katının varlığı saptanmıştır. Erken dönemleri M.Ö. 3000 yılına kadar iner. Troya atının birebir aynısı yapılmış. Burada sergileniyor. Daha önceleri Tevfikiye Arkeo Köy'e gelen insanlar köye uğramazken, kimse Tevfikiye köyünden haberdar olmazken 2018 yılında Opet'in katkılarıyla, sponsorluğuyla Arkeo Köy haline getirilmiş. Şu anda buraya gezmeye gelen birçok insan aynı zamanda Arkeo Köy'ü de görmek için Tevfikiye Köyü'ne uğruyorlar. Siz de geldiğinizde mutlaka Tevfikiye Arkeo Köy'e uğramayı unutmayın. Şimdi Troya Antik Kenti'ndeyiz. Şöyle Troya Antik Kenti'ni sizlere gezdirelim.
Burada hemen meclis binası, Revak diğer bir ismiyle Troya yeri varmış. Hemen şurada da fotoğraflarda da görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada meclis binası varmış Troya kentinin. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Destek olmak adına videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın dostlar. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.